Otomotivin payına düşen bir haberde de yine bir madde vardı. Bunu konuşmak üzere de Hayri Erce'ye dönüyoruz. Doktor Hayri Erce, O D D Genel Koordinatörü. Hayri Bey merhaba.
Merhabalar.
Kolay gelsin diliyorum. Bugün çıkan bir habere dayandırarak biz de bu yayını yapıyoruz ki yatırımcılar ve izleyicilerimizin bilgisi olsun diye. Öncelikle GİODER Başkanımızla konuştuk. Işık Gökkaya'yla. Size de sormak isterim. Otomotiv tarafına ilişkin de M T V tarafına belki artış olabileceği yönünde bir madde vardı. Bu yönde bir çalışma olduğunu duydunuz mu? Böyle bir şeyin yasalaşmasını bekliyor musunuz?
Şimdi gerçekten bizim için de sürpriz oldu. Çünkü e, otomotiv tarafında hatırlarsanız geçen senenin son çeyreğinde Ö T V oranlarında gerek otomobil için gerekse hafif ticari vasıta vergilerinde bir arttırma gidilmişti. E, bu sene içerisinde zaten otomotivin e, geçen seneye göre bir küçülmesi söz konusu. İlk sekiz aylık rakamlara baktığımız zaman yüzde on beş civarında bir daralma var. Ee, özellikle Ö T V'nin artmış olduğu hafif ticari vasıtalarda beş puan arttırıldı hatırlarsanız. yüzde yirmi dört civarında bir daralma var. Ee, yine otomobillerde bin altı yüz C C'nin üzerindeki araçlarda e, bir Ö T V arttırımına gidilmişti. E, o da yüzde otuz altı civarında bu sene bir daralmaya neden oldu. Yani Ö T V tarafından baktığımız zaman zaten çok yakın zamanda bir düzenleme yapıldı. E, devlet gelirlerini arttırmak amacıyla ve bu da e, pazarın küçülmesine neden oldu. E, motorlu taşıtlar vergisinde de böyle bir arttırım olma ihtimali gerçekten beklemiyoruz. Bugün birden böyle gündem değişti. E, bir de tabii şunu da iyi değerlendirmek lazım. Gerçekten dünya e, düşük büyüme süreci içerisinde, işte siz de her gün yayınlarınızda değiniyorsunuz. Avrupa'da çok ciddi bir borç krizi var ve bir türlü büyümeye geçemiyorlar. Bir iki ülke dışında bütün Avrupa ülkelerinde ciddi bir daralma var. Biz bu şartlar altında yine de birinci ve ikinci çeyrekte e, eski e, iki bin on ve e, iki bin on birde kadar olmasa da büyüme sürecini devam ettirmeyi başarmış bulunuyoruz. Bu seneyi de yüzde üç dörtlük bir büyümeyle e, kapayacağız gibi gözüküyor. Ama böyle bir e, ani vergi düzenlemelerine gidilirse e, bunu da e, elde etmemiz oldukça zor gözüküyor.
Hayri Bey, şunu da sormak istiyorum. Şöyle bir şey biz duyduk, gördük diyelim. Teyit eder misiniz? O bakımdan soruyorum. bin altı yüz C C altındaki araçlarda verginin otuz yediden kırka çıkacağı yüzdesel olarak, bunun da araç fiyatlarına yüzde beş şeklinde yansıyabileceği yönünde bazı vurgular var. Geldi mi kulağınıza böyle bir şey?
Şimdi bu tarz teknik çalışmaların her zaman yapılması söz konusu. Yani bizden e, maliye çeşitli dönemlerde rakamlar ister, gerçekleşen satış adetlerini ister, çeşitli analizler ister. Bunlarla farklı simülasyonlar yaparlar. Ama son dönemde böyle bir düzenleme yapılma ihtimali üzerinde durulmamıştı. Bir de şu var, e, geçtiğimiz üç dört ay içerisinde hemen hemen her gün e, bütün televizyon kanallarında, basında teşviklerden bahsediyoruz.
Yani teşviklerle ilgili olarak çok büyük bir çaba sarf edildi. Bunlar e, son aşamasına geldi ve uygulama aşamasına geçecek. E, bu yatırımları yapacak, teşviklerden yararlanacak sermaye gruplarının önlerini daha iyi görmesi gerekiyor. Gerek yerli gerekse yabancı sermaye gruplarının. Bu tarz günübirlik vergi değişikliklerinin, vergilerle oynamaların ister istemez frenleyici bir etkisi oluyor. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Yani olay sadece tek boyutlu değil, çok boyutu, boyutu olan bir konu. Onun için bu tarz kararlar alınmadan son derece dikkatli olmak ve hassas bir değerlendirme yapma ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Doktor Hayri Erce çok teşekkürler. Kolay gelsin.
İyi günler, teşekkürler.
Otomotiv sektöründe görüşleri böyleydi. İki tarafa dokunduğunu anlıyoruz. Bunun tabii henüz bir çalışma yok. Daha doğrusu çalışma var ama kesinleşen bir şey yok. Özellikle GYODER tarafıyla ve otomotivciler tarafıyla konuştuk. Çok kısa hisse senetlerinden de bahsetmek isterim. Çünkü öyle görünüyor ki etkilenecek hisse senetleri de bundan aşağı gelmiş durumdalar. Bugün günün en çok düşen ilk beşinde, hatta ilk altı hissesinin beş tanesi G Y O hisseleri. Onu söylemekte fayda.